Burası bizim, karşı bizim evimiz. Bunun alt katındayız. Bura market, başkent. Bura bizim göl. Şurası bizim otobüs durağı. Ben ise Çakmakçı Sato. Bugün geç kaldım, işe gidiyorum. Bak kuşlar suyun içinde yüzüyorlar. Kuşlara bak ne güzel. Lan ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun? Mama yok mama mama baba mama. Mama yok oğlum. Sen mamanın olduğunda gelmiyorsun. Hı? Mamanın olduğunda yemiyorsun. Dur sana börek vereyim.